Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün çarşamba günü diye biliyorum. Perşembe ve cuma günleri ise cuma günü karne günü arkadaşlar. Karne gününde ne yapacaklarımızı sizlerle paylaşacağım. Hadi gelin. Evet. Ay. Düğme. Heh. Evet arkadaşlar. İlk olarak yarın ne süreceğim? Oje süreceğim arkadaşlar. Yarın bu ojeleri sürmek istiyorum. Bu uçlarımı çekeceğim. Tırnaklarımın uçlarını. Tırnaklarım gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle kalın. Bakın bu şekil. Bunu da parlatıcı üstünden geçeceğim. Parlatacak. Ombre yapacağım daha doğrusu pişireceğim. Cuma gününe geldiğimizde ise ilk sizlerle söylüyorum arkadaşlar. Eğer Malatya'daysanız sizlerle buluşurum. Çünkü Cuma günü Malatya Kongre Kültür Merkezi'nde olacağım. Kuzenimin gösterisi var. Ondan oradayım. Gelenlerse benimle fotoğraf çekilebilecekler falan filan. <laughs> Evet şimdi. Cuma günü ne giyeceğim bilmiyorum ama şöyle aklımda var. Kot da giyinebilirim, herhangi bir şey ama ben bunları giymek istiyorum. Hemen geliyorum. Evet, getirdim. Şöyle bir pembe tişörtümüz var. Cuma günü de video çekeceğim arkadaşlar. Uzun olacak ama olsun. <laughs> Şöyle bir pembe tişört giyeceğim. Altına da şöyle bir etek giymeyi düşünüyorum. Bu karışma hafif bir makyaj da yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunları katlayalım şimdi. Bugün arkadaşlar yazlıkları da çıkaracağım. Artık biz de zaten yazlıkların yarısını çıkardım yani. Yazlıkların yarısını çıkardım. Evet. Cuma günü makyaj yapacağım falan. Ve cuma günü o eğer o üstleri giyinersem arkadaşlar altına bir tane krem rengi e, böyle nasıl desem krem rengi böyle bir babetim var. Onu giymeyi düşünüyorum ya da Converse giyinelim. Anneme soracağım. Ee, ve Arkadaşlar cuma günü bu vücut spreyimi sıkacağım. Arkadaşlar sizlere de bu vücut spreyini öneriyorum. Barbie. Bakın. Bu şekil Barbie'li vücut spreyi ben bitirdim. <laughs> Şuraya kadar geldi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Böyle vücutla böyle kollarınıza, bacaklarınıza, yüzünüze falan sıkacağınız parlıyor. Parlıyor gerçekten. Böyle düşünüyorum arkadaşlar. Valla onları gibi düşünüyorum. <sighs> Takı olarak bu kolyeyi takacağım zaten. Bu altın kolye bu arada gerekli teyzemin bana verdi. Şöyle. Takı olarak <laughs> birazcık siyah toka zaten her zaman takarım. Ve şans bileklikleri. Evet arkadaşlar, bugün böyle geçeceğini hiç tanışmazdım ama bilmiyorum. Evet. Videomuz buraya kadar diyorum. Arkadaşlar öyle düşünüyorum. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Malatya Kongre Kültür Merkezi'nde olunca sizlerle fotoğraf çekineceğim. Görüşürüz.